Arkadaşlar Sakarya'dan herkese selamlar. Aracımız Ford Focus iki bin on beş bir altı Titanium araç. Aracın gizli özelliklerini ekranda birkaç değişiklikler ve bekleme ekranına tarih saat ekleme yaptık. Yaptığım özelliklerin birkaç tane size göstermek istiyorum. Evet. Şimdi camları göstereceğim. Bir saniye. Kapatma üstü arkadaşlar. Şimdi ne ekledik? Onu da göstermek istiyorum. Şimdi dörtlü ekranda dijital hız ekledik buraya. Şimdi daha sonra ne ekledik? Hemen bekleme ekranı tarih saat. Şimdi otomatik kapı kilitleme, yüz yirmi kilometre hız bildirimi. Silecek gözyaşı silme bir, iki, üç. Şimdi tekrardan göreceksiniz. Otomatikman gelecek. Evet. yüz yirmi kilometre hız bildirimi ani frende ve kaza anında dört yapma işlemlerini yaptık. Araç sahibine hayırlı olsun. Abicim yanaş abi. Var mı arada, arabada bir arıza abi?
Teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Herhangi bir şeysi yok. Çok güzel oldu.
Evet abi, navigasyonumuzdan açık abime. Abime bir daha geldiğinde F on biri vereceğiz. Abi hayırlı olsun, güle güle kullan.
Çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah abi, sağ ol.